Buhârî ve Müslim'deki bir hadis-i şerifinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir değerlendirmede bulunur. Meselül mü'minillezî yekra'ul Kur'an. Meselül ütruçe rihuha tayyibun ve ta'muha tayyibun. Ve meselül mü'minillezî la yekra'ul Kur'ane meselü temre la riha leha ve ta'muha hulvun. Ve meselül münafıkillezî yekra'ul Kur'ane meselür reyhane rihuha tayyibun ve ta'muha murrun. Ve meselül münafıkillezî la yekra'ul Kur'ane kemeselil hanzala la riha leha ve ta'muha murrun. Kur'an-ı Kerim'i okuyan müminin misali turunçgillerden portakala benzer. Tadı da güzeldir, kokusu da güzeldir. Kur'an-ı Kerim'i okumayan müminin misali de hurma gibidir. Kokusu yoktur fakat tadı lezzetlidir. Kur'an-ı Kerim'i okuyan münafığın misali kokusu güzel fakat tadı acı olan fesleğen gibidir. Kur'an-ı Kerim okumayan münafığın misali ise kokusu bulunmayıp tadı da acı olan Ebu Cehil karpuzu gibidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i okuyan mümini turunca benzetiyor. Mümin Kur'an-ı Kerim'i okuyacak, zira Kur'an-ı Kerim okumadığı takdirde bilemediği bir takım hayat düzen ve sistemler onu yolundan saptırır. Kur'an-ı Kerim'den uzak kaldığı müddet ve zaman içinde farkına varmadan Allah'tan uzaklaşmış olur. Hafizanallahu ve iyyakum. Çünkü Kur'an-ı Kerim onu idare edici bir kitaptır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir temsil içerisinde bize bunu anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyan müminin misali turunçgillerden portakala benzer. Tadı da güzeldir, kokusu da güzeldir. İlk defa o iyi bir şey tatmış ve sinesine iyi bir şey indirmiştir. Ve güzel haliyle onu okuduğu içindir ki etrafa da bir koku sinmiştir. Etrafta bu kokunun tesirinde kalır. Mekke-i Mükerreme müminleri sinesinde barındırmaz hale geldiği zaman Hazreti Ebu Bekir de radıyallahu anh barınamayanlar arasında bulunuyordu. Tıpkı kendisinden evvel giden arkadaşları gibi o da Habeşistan'a hicret etmeyi düşünmüştü. Yolda İbn-i Daginne isimli bir müşrikle karşılaştı. İbn-i Daginne sordu. Nereye ey Ebu Kuhafe'nin oğlu?
Kavmim beni kovdu. Artık beni aralarında barındırmak istemiyorlar. Senin gibisi Mekke'den nasıl çıkarılır? Sen fakirlerin imdadına koşar, dul kadınlara el uzatır, yetimlerin elinden tutarsın. Evet, senin gibi bir insanı Mekke'den çıkarmak, Mekke'yi senin gibi bir kıymetten mahrum etmektir. Gel benim himayeme gir, seni koruyayım. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh döner gelir, o da himayesine aldığını ilan eder. Ama Mekkeli müşrik Hz. Ebu Bekir'e etrafı ile, havası ile, Kur'an'ı ile ne kadar dayanacak bunu zaman gösterecekti. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh o müşriğin şartlarına uyarak evine çekilir. Orada kendi kendine Kur'an-ı Kerim okumaya başlar. Fakat bir müddet sonra bu ona az gelir. Zira Kur'an-ı Kerim'in kokusunu burcu burcu etrafa duyurmak lazımdır. Onun için pencerenin önüne cumba gibi bir şey yaptırır, çıkar orada namaz kılar. Kur'an-ı Kerim okur. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh gözü yaşlı bir insandı. Allah Celle Celaluhu dediği an ağlamaya başlar, hıçkırıklarını tutamaz ve namaz kılarken de içinde boyunduruklar dönüyor gibi namaz kılardı. O cumbasında ibadet ede dursun, kadın erkek, çoluk çocuk, ne kadar insan varsa halkalar halinde Hz. Ebu Bekir'in radıyallahu anh cumbasının etrafını sararlar ve o Kur'an-ı Kerim'i okuyup kendinden geçerken müşrikler de onu dinleyip şirazeden çıkarlar. O güzel hal burcu burcu etrafa koku saçarken Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin halkası genişlemektedir. Zaten müşrikleri de şirazeden çıkaran budur. İbn-i Daginne'ye müracaat ederler ve bunu himayenden at. Yoksa senin himayende bulunan bir kimse hakkındaki himayeni bozacak davranışta bulunacağız. Sonra halk senin için dedikodu etmesin derler. O Hazreti Ebu Bekir'e radıyallahu anh Kur'an okumaktan vazgeçmesini söyler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh cevaben, ben nasıl olur da Kur'an okumaktan vazgeçerim? Bu Allah'ın kelamıdır. Bu kelam insanlara duyurulsun diye indirilmiştir. Vallahi sen beni himayenden atsan da ben Allah'ın himayesinde bu işe devam edeceğim der. Kur'an-ı Kerim turunç gibi tatlıdır. Bu tadı tadan ona aşık olur. Kur'an-ı Kerim'in bir de kokusu vardır. Kim o kokuyu duysa Meczup Mevlevi gibi Kur'an-ı Kerim'in etrafında pervaz etmeye başlar. İşte bu gerçek mümin halidir. Kur'an-ı Kerim onun ruhunda, kalbinde ve ağzında böyle en güzel manasını bulmuş olur. Kur'an-ı Kerim okumayan mümine gelince ve meselül müminillezi la yekra'ul Kur'an mesele temra la riha leha ve ta'muha hulvun. Kur'an-ı Kerim'i okumayan mümin de hurma gibidir. Onun kokusu da yok fakat tadı vardır, tatlıdır.
Böyle bir mümin imanın tadını tatmasına ve Kur'an-ı Kerim'in halavetine ermesine rağmen Kur'an-ı Kerim'i okumadığından dolayı etrafa tesir edemez ve çevresi de Kur'an-ı Kerim'in o güzel kokusundan faydalanamaz. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim mahsur kalır. O mümindir. Fakat Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın kokusunu etrafa yayacağı nurları sınırlandırmış ve had altına almıştır. İşte bu da Kur'an'ı okumayan, onun hakikatlarına ve inceliklerine bağlanmayan, Kur'an-ı Kerim'i neşretmeyen anlayışı kısır mümin misalidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Ve meselül münafıkillezi yakra'ul Kur'an meselül reyhane rihuha tayyibun ve tamuha murrun. Kur'an-ı Kerim'i okuyan münafığa gelince o kokusu güzel ama tadı acı olan fesleğen gibidir. Kokusu güzeldir ama tadı can yakıcı acılıktadır. Ve meselül münafıkillezi la yakra'ul Kur'ane kemeselil hanzala la riha lehe ve tamuha murrun. Kur'an-ı Kerim'i okumayan münafık ve iki yüzlünün misaline gelince o da Ebu Cehil karpuzu gibidir. Hiçbir kokusu yoktur, tadı da çok acıdır. Ortada Kur'an-ı Kerim hakikati gibi büyük bir hakikat var. Ona karşı bir kısım vazifelerle mükellefiz. Ama mükellefiyetimiz sadece onu muhafazadan ibaret değildir. Belki bu lüzumludur. Fakat zarftan ziyade mazrufa, yani sandıktan çok içindeki hazineye saygılı olmak lazımdır. Kur'an-ı Kerim'i bir kılıf koyup evimizin en seçkin köşesine asmakla Kur'an-ı Kerim'e karşı saygılı olma vazifesini yapmış olamayız. Size hükümdardan bir mektup gelse, o mektubu öpüp başınıza koyup hiç okumadan bir tarafta mı saklasanız, yoksa hükümdar ne istiyor deyip mektubu hassasiyetle açıp gayet dikkatle okur musunuz? İşte hükümdarlar hükümdarı, Malikül Mülk olan Hazreti Allah Celle Celaluhu size bir mektup göndermiş. Öyle bir mektup ki sizin için hayati önem taşıyor ve içinde hem dünyanızla hem de ahiretinizle alakalı meseleler var. Siz bunu alsanız, saygıyla öpüp başınıza koysanız, sonra da kaldırıp rafa yerleştirseniz, acaba o hükümdarlar hükümdarını memnun etmiş olur musunuz? Kur'an-ı Mucizül Beyan, hayatınızı nizam altına alasınız diye size bir şeref ve lütuf olarak gönderilmiş bir name-i hümayun, yani ilahi bir mektuptur. Allah Celle Celaluhu gönderdiği bu namede وَلَقَدْ كَرَّمْنَا beni Adem, andolsun ki biz insanı çok şerefli yarattık. İsra suresi 17'ye 70 buyurulmaktadır. Evet, bizler Kur'an-ı Kerim'le şereflendirildik. Zira Kur'ansızlara Allah Celle Celaluhu kel en'ami belhum edallu sebila, Onlar emekleyen hayvanlar gibidir. Belki onlardan daha aşağıdır diyor Furkan Suresi 25'e 4. Demek ki kalıbıyla insan olma o şerefi kazanmaya yetmiyor. Senin şerefinin içinde Kur'an-ı Mucizül Beyan'a sahip kişinin hissesi çok büyüktür. Ve lekad kerramne beni Adem. Andolsun ki biz insanı çok şerefli yarattık diyen Allah Celle Celaluhu, Kur'an-ı Mucizül Beyan'la sana değer verdiğini anlatmış oluyor. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu mevzuda başka bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. El cahiru fil Kur'ani kel cahiri fis sadaka vel müsirru fil Kur'ani kel müsirri fis sadaka. Kur'an-ı Kerim'de açıktan açığa ilan eden ve onu bütün insanlığa duyurma maksadıyla okuyan insan, sadakayı açıktan açığa veren gibidir. Kur'an-ı Kerim'i gizli okuyan da sadakayı gizli veren gibidir. Nasıl ki açıktan açığa sadaka ve zekat verilirken başkasını da teşvik düşünülür ve bu yarışmaya herkesin iştirak etmesi kastedilir. Aynen öyle de açıktan okunan Kur'an-ı Kerim ile başkalarının da bu işe sahip çıkması teşvik edilmektedir. Gecenin karanlığında Kur'an-ı Kerim'le baş başa kalmakta sadakayı gizli vermek gibidir. İnsan yakaladığı bu gizlilikte Kur'an-ı Kerim içindeki yerini araştırır ve kendisine Kur'an-ı Kerim'de bir yer bulmaya çalışır. Bir mümin için Kur'an-ı Kerim'de yer aramak ve kendini Kur'an'a göre ayarlamak çok önemlidir. Önemlidir çünkü insan bu ölçüde mümindir. Ömer İbni Abdülaziz ve Muhammed İbni Kâbül Kurazi ve daha niceleri Kur'an-ı Kerim'i bu eda içinde sabahlara kadar okumuş, Kur'an-ı Kerim'in hakiki mana ve derinliğine ancak böyle ermişlerdir. İçten, samimi ve güzel bir eda ile okunan Kur'an-ı Kerim, insanın ruh, kalp ve hissiyatına hayat bahşeder. Bilhassa Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek dudaklarından dökülüyor gibi Kur'an-ı Kerim'i dinlemek, insanı sonsuz huzura gark eder. Bir derece üste çıkarak Cibril-i Emin'e misafir olma ve bizzat Kur'an-ı Kerim'i ondan dinleme havası ruha tarifi imkansız esintiler kazandırır. Bütün bunların ötesinde Kur'an-ı Kerim bizzat kelamın esas sahibi olan mütekellim-i ezeliden yani Allah'tan dinliyor gibi ona muhatap olmak, kalbin buna tahammülü var mıdır bilemem, insanı adeta semavileştirir.